Hamile yogası dersine hoş geldin. Bu ders 16 ile 20 haftalık arası gebeliğinde uygulayabileceğin güvenli pozlardan oluşan bir hamile yogası dersi. Oldukça yumuşak olmasına niyet ediyorum. Eğer senin için zorlayan yerler olursa lütfen ilerlemediğinden ve videoyu durdurarak dinlendiğinden emin ol. Hazırsan yanına şöyle büyükçe bir yastık alabilirsin ya da bir koltuk arkası minderi. Battaniyen mutlaka olsun ve varsa bir yoga bloğun olursa onları al gel, yerleş matına. Kendine sakin bir alan yarat bebeğinle birlikte ve başlayalım. Yastığını bacaklarının arasına doğru yerleştirerek ata biner gibi oturmanı isteyeceğim senden. Tüm kalçanın altının yastıkta olduğuna emin ol. Dizlerinin arasını arala ve bu oturuşta ayaklarının olduğu yer kalçana yakın olabilir, biraz daha açık olabilir. Dizlerinin rahat ettiği bir yer olduğundan emin ol. Kalçaların rahat mı? Şöyle bir sağa sola doğru salla. Elleri getir bebeğinin alanına yavaşça. Nefesi yavaş yavaş burundan bebeğinin alanına almaya başla. Ve zaman içinde ağzından boşalttığın nefese doğru dikkatini getir. Burundan geniş alırken bebeğinin alanının dolan nefesle genişlediğini hissetmeye izin ver ellerinle. Ağızdan uzun boşalt. Bir kez daha aldığın nefesle genişlesin karnın. Benim ritmime uymak zorunda değilsin nefes alıp verirken. Kendi nefes ritminde. Ne zaman alıyorsun o zaman ellerinin altının genişlediğini hisset. Bebeğinin alanına doğru geniş bir nefes gidiyor. Ve ne zaman veriyorsun gevşiyorsunuz bebeğinle birlikte. Ve son bir nefes daha. Ve yavaşça başını ağırlaştır göğsüne doğru. Ve gözlerini eğer kapalıysa bebeğine doğru arala gözlerini. Ve kendi sağından soluna doğru bebeğin alanına doğru böyle daireler çizmeye başla. Elinin ısısını hissetsin. Ve belki burada oluşunu bir küçük kutlayabilirsin kendi cümlelerinle. Ve ne zaman hazır hissedersen el parmak uçlarını öne doğru getirerek başlayacağız. Burada ileriye doğru giderken iç kasıklarındaki hislere dikkat et. Yavaş yavaş yürü, yürü, yürü. Ve eğer çok rahatsan yavaş yavaş alnını, koltuk altlarını ya da sadece ön kollarını, hiçbiri olmuyorsa ellerinde kalarak uzun nefeslere dikkatini getir. Geniş al nefesi bebeğine doğru. Ağzını uzun boşalt.
Son bir nefes alışverişi daha buradayız. Ve dolan nefesle yavaş yavaş doğrulmaya başla. Eller gelsin bacaklarına. Eğer dizlerin yorulduysa yavaş yavaş başka bir oturuşa doğru geçebilirsin. Kolay bir bağdaşa geçebilirsin ama rahatsan böyle kalmaya devam et. Eller bacaklarda. Nefes alırken göğsünü ileriye doğru itmeye başla. Omuzlarını çek geriye. Belini çok fazla çukurlaştırmadan daha bedenin yukarısında yapmaya çalış bunu. Nefes verirken şimdi omuzları öne doğru çekerken sırtın ortasını itebildiğin kadar it geriye. Aldığında öne, verdiğinde geriye. Bir sonraki nefesi aldığında eğer rahatsan şimdi çeneyi de tavana doğru uzatmayı dene. Boynun arkasına çok büyük bir basınç oluyorsa ya da rahat hissetmiyorsan lütfen bir parça önde kaldığından emin ol. Bakışlar yukarıda, sanki gökyüzünden doluyor nefes burnun ucuna ve bebeğine doğru gidiyor. Ve ağızdan boşaltırken tekrar başını sadece ağırlaştır bebeğine doğru. Yavaş yavaş gel doğrul. Ve buradan önce elleri yere koyarak ayakları birleştirmeye başla. Altındaki minderi bir kenara alıp ayakları ileriye doğru uzat. Gel bir oturuşa. Elleri koy geriye. Bacakların arasını arala. Şöyle ellerinle bastır, göğüs kafesini it ileriye doğru. Salla bacakları biraz sağa sola, belki aşağı yukarı. Ve ayak bileklerinle büyük daireler çizmeye başla. Bir yöne doğru. Bunlar böyle çizebildiğin en büyük daireler olsun. Ve hazır hissettiğinde ayakları bir araya getir, dizlerin iki yana düşsün. Burada eğer gövden dik kalamıyorsa, geriye doğru çekiliyorsa hemen minderini al ve yavaşça ucuna doğru yerleş. Ucuna doğru geldin, dizler iki yana doğru biraz daha düştü. Eller yaklaşık alt bacaklarda kalsın. Ve nefes alırken bebeği sağ dizine doğru çevirmeye başla. Sağ elini de böyle arkada senin birine ya da bir halatı tutmak ister gibi uzat geriye doğru. Ve burada rahat nefes al. Bebeğine doğru uzun boşalt. Burundan al bebeğine doğru derin bir nefes. Ağızdan gevşeyerek boşalt.
Ve bir nefes daha buradasın. Nefes verirken gel ortaya. Aynı şeyi diğer tarafta yapmak için. Bebeğini çevir sol dizine doğru, gövden dik. Ve sol elini eğer rahatsan arkada bir şey tutmak ister gibi uzattın geriye doğru. Rahatsan bakışlarını çevirdin arkaya doğru. Ve dikkat karnın alanına tekrar gelsin. Bebeğine doğru al derin bir nefes. Uzun boşalt ağzın ucundan. Ve bir tur daha. Nefesi verirken tekrar gel ortaya. Elleri getir öne doğru. Şöyle gövdeni bir parça daha bebeğinle birlikte bacaklarının arasına doğru yönlendir. Biraz bacaklarının arkasında kalçanda germe bulduğun yerde kal. Eğer rahatsan minicik dizleri aşağı yukarıya doğru hareketlendirmeye başla. Sırtını dik tuttuğundan emin ol. Bebeğine doğru derin bir nefes al. Ağızdan oh. Büyük boşalt. İki tane daha yapacağız. Bundan derin al. Oh. Ve sonuncuyu sana bırakıyorum. Buradan yavaşça gel doğru. Çöz ayakları, uzat ileriye doğru. Biraz salla. Sonra topukları kalçana doğru çek. Ellerini öne koy ve dört ayağa yerleşmeye başla. Minderini al bir kenara doğru. Dizlerinin altını battaniyenle mutlaka desteklediğinden emin ol. Ellerini iyice yerleştir mata doğru. Yaklaşık omuzlarının altına doğru gelsin ellerin. Ve yavaşça sağ ayağını sağ elinin dışında önde yere doğru getir. Getirebildiğin yere kadar getir. Beni örnek alma. Ve yavaşça sağ ön kolunu sağ bacağının üzerine koyarak doğrul. Sol el gelsin karşıya. Nefes alırken sol kolunla kocaman bir daire çiz. Ve nefes verirken yavaş yavaş sol elin sanki arkada yere değmek ister gibi gelsin. Yeri süpürsün. Alırken tekrar uza yukarı. Verirken dön geriye. Alırken yukarı. Ver aşağıda yeri süpürerek in. Sağ iç kasığın buna müsaade ediyorsa, eğer çok yoğun bir his varsa devam etmediğinden emin ol. Sadece yukarıda kolunu çeviriyor olabilirsin. Ve son tur. Sol elin öne geldiğinde gövdeyi yavaşça doğrult ve kollarını da yukarıya doğru uza aldığın nefesle. Nefes verirken biraz daha sağ dizi büküp kalçayı araya doğru ağırlaştır.
Kal burada, bir nefes alışveriş daha. Verdiğin nefeste el parmak uçlarını yere doğru getir. Al sağ bacağı geriye. Burada kal, ellerini yerleştir yere doğru. Gövdenle çizebildiğin 8'leri çizmeye başla. Nasıl rahat ediyorsan arala dizlerinin arasını. İlla 8 gibi görünmek zorunda değil. Omurgana farklı yönlerde hareketler yaptırmaya çalışıyoruz. Ve neyin iyi geldiğini hissedebilirsin. Yeterince dikkati verirsen. Bedenin etrafına, belki boynunda gerginlik var. Boynunu da ekle bu akışa. Ve hazır hissettiğinde bu sefer sol ayak sol elin dışında önde yere doğru gelsin. Sol ön kolunu sol bacağa koyup gel doğrul. Bir kontrol et, her şey rahat mı? Rahatsan sağ kolunla nefes alırken kocaman bir daire. Nefes verirken inmeye başla yere. Arkadan yere süpürerek gel öne. Alırken uza. Verirken süpür gel. Ve son tur. Verirken süpürdün, öne doğru geldin. İki kolunla birlikte uza yukarıya gönder bebeğine doğru geniş bir nefes. Nefes verirken sol dizi bük, biraz kalçayı araya bırak. Arkadaki dizin kasığının rahat ettiği kadar gittiğinden emin ol. Son tur. Ve nefes verirken eller yere. Al sol bacağı geriye. Gel dört ayağa. Şimdi burada parmakları tak, elleri iyice yerleştir. Al derin bir nefes. Nefesi boşaltırken kalçayı yukarı ve geriye doğru uzat. Bebeği bacaklarının arasından hafifçe geriye. Burada dizlerini düzleştirmeye çabalama. Dizlerini bükülü tut. Bacakların arası aralık olsun. Kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Bir nefes alışveriş daha eğer rahatsan. Şimdi yavaşça ellerinle ayaklara yürümeye başla. Ayak tabanların yere geldiğinde bir el bir bacağa, diğer el diğer bacağa yavaş yavaş gel yukarıya. Yukarıya geldiğinde hemen hareket etme, elleri getir kasıklarına. Geniş bir nefes al bebeğine doğru. Uzun boşalt ağızdan. İki tane daha bundan yapmanı isteyeceğim. Ve bir nefes daha.
Ve yavaşça matın uzun kenarına dön, ayaklarının arasını arala. Sağ ayak parmağını kısa kenara, sol ayak parmağını uzun kenara doğru çevir. Ve aldığın nefesle sağ dizi bükmeye başla olduğun yerde. Gövdeyle öne doğru gidersen kasında yoğunluğu hissedeceksin. O yüzden bebeğin gövden aynı olduğu yerde kalsın. Sadece sağ dizini bükebildiğin kadar bük. Kolları açık yana doğru. Ve rahatsan şimdi çevir bakışlarını öndeki eline doğru. Bebeğine doğru geniş bir nefes al. Uzun boşalt. Arkadaki eli arka bacağına yerleştir. Öndeki avuç içini gökyüzüne doğru çevir ve nefes alırken geriye doğru uza. Nefes verirken kal burada. Alırken tekrar kollarını iki yana doğru uzat. Sağ bacağına doğru sağ ön kolunu yerleştir. Sol kolunu yukarıya önce uzat. Eğer kasığın, yan bedenin rahatsa sol elini dolan nefesle başın tepesinden ileriye biraz daha aç. Geniş bir nefes al, uzun boşalt. Buradan gel yavaşça sol elini al kalçana. Sağ elini koydun sağ bacağın üzerine. Yavaş yavaş sağ dizi düzleştir. Tam düzleştirdiğinde eğer kilitleniyorsa ve rahatsız hissediyorsan istersen arka ayaktan biraz öne gel ve bir tık bükülü dur. Tutabilirsin dizi. Ve buradan yavaş yavaş sol kol yukarı. Bebeğini karşıya doğru alıp kalçalarını içeriye doğru alırken sırtını bir parça geriye doğru alabilirsin. Rahat nefes alıp uzun boşalt. Eğer başın dönüyorsa yukarı bakmak yerine karşıya ya da yere bakabilirsin. Bir nefes alışverişi daha. Yavaşça sağ dizi bük. Buradan gel doğrul. Elleri getir kalçana. Ayakları değiştireceğiz eğer iyiysen. Sol kısa kenara baksın, sağ uzun kenara. Yavaş yavaş gövdeyi olduğu yerde tutarken sol dizi bükmeye başla. Kasığının bebeğinin rahat ettiği bir yeri bulduğunda kollarını açık yana doğru. Çevir başını sol el parmak uçlarından ileri. Bebeğine doğru rahat bir nefes al. Uzun boşalt. Bir tane daha. Ve arka el arka bacağa gelirken sol kol önce yukarı ve rahatsan başın tepesinden biraz daha geriye. Bir nefes alışveriş daha buradayız. Şimdi yavaşça gel. Doğrulurken sol ön kolunu sol bacağın üzerine doğru yerleştir. Sağ kolu önce yukarıya doğru açmaya başla. Rahatsan sağ kolu başın tepesinden ileriye uzat. Derin bir nefes al bebeğine doğru. Uzun boşalt. Sağ eli getir kalçana. Sol elini koy üst bacağına. Sol dizi düzleştirirken bebeği öne doğru uzat, sırtını al geriye. Rahatsan sağ kol yukarı, bakışlar tavana.
Uzun boşalt ağızdan nefesi, ağzın içini biraz daha gevşet. Ve dolan nefesle yavaşça tekrar doğrul. Ellerini getir bebeğine, ayakları çevir karşıya. Ayakların arasını yavaş yavaş kapat. Parmakları yanlara doğru çevir. Bakışlar karşıda, eller bebeğinde. Al derin bir nefes. Nefes verirken dizleri bükerek tam squat'a doğru gelmeye başlayacağım ama gelirken ayaklarımı rahat ettiği açıklığa ve konuma doğru almak istiyorum. Yani parmak ucuna gelebilirsin. Ayak tabanların yerde olabilir. Hangisi senin bedenin için rahatsa oraya doğru yerleş. Elleri getir kalbin önüne, sırtını dikleştir. Sol el parmak ucun yere gelsin. Nefes alırken sağ kolunu yukarıya uzat. Bebeğini hafifçe sağa ve yukarıya doğru çevirir gibi. Verdiğin bir sonraki nefeste sağ eli indir. Alırken sol kolu kaldır. Verirken indir sol eli. Bir tane daha. Ver indir. Alırken sol kol. Ver indir. Elleri getir yere. Yavaş yavaş ayak tabanlarına ağırlığı verirken kalçayı araya doğru kaldırdın. Bir el bir bacağa, diğer el diğer bacağa. Gel dolan nefese bir kez daha yukarı. Derin bir nefes al bebeğine doğru. Ağızdan bir pipetten üfler gibi boşalt. Bir tane daha. Ve bir kez daha yere doğru inmek için tam squat'ı ayak parmaklarının arasını araladın. Al derin bir nefes. Bu hemen hemen son aktif pozumuz. Nefes verirken bük dizleri in araya. Ayaklarını rahat ettiği yere doğru al. Eğer çok rahatsan ve kalçan yere yakınsa yavaşça kalçanı yere bırakarak bacakları ileriye uzatabilirsin. Ama bu seni zorlayacaksa eller yere kalsın. İki dizini aynı anda yere doğru ağırlaştır. Ayakları kapat birbirine, kalçanı bırak topuklarına. Ve kalçayı bir yana düşürüp ayakları ileriye doğru uzat. Eller geride, ayaklar ileride. Kal burada. Salla biraz ayaklarını, bacakları vur yere. Ayak tabanlarını tekrar bir araya getir, dizlerin iki yana doğru düşsün. Gövdenin dikliğini bulduğundan emin ol. Ve hazır hissettiğinde gövdeyle bebeğinle birlikte daireler çizmeye başla bir yöne doğru. Ve diğer yöne doğru çevir.
Gel ortada kal. Derin bir nefes al bebeğine doğru. Ve Ş sesiyle uzayarak dudağın ucundan boşalt. Diğer iki turu sana bırakıyorum. Kendi sesini duy ve uzatabildiğin kadar nefesi zorlamadan verişlerini uzatmayı dene. Ve tamamladığında ayakları çöz, ileriye doğru uzat. Gövdeni aynı anda dizlerinle birlikte rahat ettiğin bir yan tarafa doğru çevir. Buradan yavaş yavaş bir yan yatışa doğru geleceğiz. Alttaki bacağını uzat ileriye ve önüne büyük minderini koy. Üstteki bacağını da o minderin üzerine doğru bırak. Eğer burada varsa ve rahatsan başının altına da bir minder ya da bloğunu belki alabilirsin. Gel yerleş. Üstteki elin nerede rahat ediyorsa oraya gelsin. Biraz bak bakalım burada nerede daha rahat edeceksin. Ve tatlı bir yer bulduğunda bir iki dakika burada bedeninin tamamen yere doğru gevşemesine doğru odaklan. Bebeğinle birlikte her şeyin güvenli olduğu bir alanda sağlıkla derin gevşiyorsunuz. Ve belki kavuşma anınızı hayal etmek, belki bebeğinle geçirmek istediğin bir vakti hayal etmek burada kalırken iyi bir pratik olabilir. Yavaş yavaş el ve ayak parmak uçlarını hareketlendirmeye başla. Üstteki bacağını al minderden ve ellerini yere doğru bastırarak yavaş yavaş oturuşa gel bebeğinle birlikte kolay bir bağlaçta buluşalım.
Elleri ister bebeğin alanına, ister kucağına, ister kalbine doğru getir. Ve kendinize doğru derin bir nefes al. İster oh gibi bırak. İstersen kocaman, sesli ya da içinden geldiği gibi bırakabilirsin. Gözlerini bebeğine doğru arala. Kendinize bu vakti ayırdığınız için teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Eğer kanala abone olmadıysan ve bu dersler hoşuna gidiyorsa kanala abone olup beni desteklersen çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal.